Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere ülkemizde maalesef ve maalesef emeklilerimizin çok büyük bir kısmı geçim sıkıntısı içerisinde. Çok büyük bir kısmının bankalara borcu var. Bu kişiler bankalara olan borcundan kurtulmak için gece gündüz çaba gösterse de yapacakları çok bir şey yok. Çünkü almış oldukları emekli maaşları gerçekten çok düşük. Ülkemizde yaklaşık on üç milyon emeklimiz var. Emekli maaşı ortalaması son yapılan zamlarla beraber bin beş yüz elli lira civarında. Evet, özellikle de iki bin sekiz yılından sonra emekli olan vatandaşlarımızın maaşları bin iki yüz bin üç yüz lira civarında. Tabii ki dört beş bin lira emekli maaşı alanlar da var. Ancak ülkemizdeki emekli maaşı ortalaması az önce de ifade etmiş olduğum gibi bin beş yüz elli lira civarında. Faturalar, evin ihtiyaçları, mutfak giderlerini hesapladığınızda bu parayla geçinebilmek, çoluk çocuğunun ya da kendi evinin kendi şahsi ihtiyaçlarını bile bir emeklimizin karşılayabilmesi mümkün değil. Bankaya borçlanıyor, eşine dostuna borçlanıyor. Ömrünün sonuna kadar, mezara gireceği güne kadar maalesef taksit ödemek zorunda kalıyor, borç ödüyor. Peki emeklimizin borcu olan emeklilerimizin bu borç sarmalından, borç sıkıntısından kurtulabilmesi için ne yapılması gerekiyor? İşte bunu az sonra size tek tek açıklayacağım. Borcu olan, bankaya kredi borcu olan, özellikle de düşük maaş alan, üç bin liranın altında emekli maaşı olan herkesin bu yayınımızı sonuna kadar çok dikkatli bir şekilde izlemesini rica ediyorum. Ayrıca bugün dul ve yetim maaşı alan vatandaşlarımızla ilgili çok önemli bir uyarıda bulunacağız. Eğer siz de dul ve yetim maaşı alıyorsanız siz de lütfen yayınımızı sonuna kadar çok dikkatli bir şekilde takip ediniz. Bakın, ülkemizde iki bin yılın sonrasında emekli olan yaklaşık beş buçuk milyon vatandaşımız var. Bu vatandaşlarımızın gözü kulağı Ankara'da, çünkü intibak yasası bekliyor. Evet, intibak nedir? Kısaca anlatalım. Ardından iki bin yılından sonra emekli olanları ne bekliyor onu da ifade etmeye çalışalım. Bakın, iki bin yılından önce emekli olan vatandaşlarımız iki bin yılından sonra aynı prime sahip olmalarına, aynı güne sahip olmalarına rağmen daha yüksek maaş alıyorlar. Yani iki bin yılından önce emekli olanların maaşları daha yüksek. Sebebi de şu. Devlet bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bir yasa çıkardı ve dedi ki aylık bağlama oranlarını ben artık düşürüyorum dedi. Nedir aylık bağlama oranı? iki bin yılından önce çalışan bir kişi örneğin bin lira maaş alıyorsa çalıştığı dönemde Bunun yüzde yetmişi aylık bağlama oranı olarak kendisine emekli maaşı olarak yani yedi yüz lirası bağlandı. Ama iki bin yılından sonra emekli olan, özellikle de iki bin sekizden sonra emekli olanların aylık bağlama oranı yüzde yirmi sekize düştü. bin lira maaş alıyorsa kişi çalıştığı dönemde şu anda iki yüz seksen lira emekli maaşı alıyor demektir. Biri yedi yüz, biri iki yüz seksen. Arada çarpı iki kadar fark var. İşte bu maaş dengesizliğinin ortadan kaldırılması için yapılan çalışmanın adı intibak yasası. İntibak Arapça eşitlik anlamına geliyor. Vatandaş şunu söylüyor, diyor ki kardeşim ben diyor aynı primi ödedim, aynı güne sahibim ama iki bin yılından önce emekli olan benden daha yüksek maaş alıyor diyor. iki bin yılı öncesi iki bin lira maaş alıyorsa emekli maaşı, bakın son yapılan zamlarla beraber iki bin yılından önce emekli olan bir kişinin en düşük maaşı bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Şu anda özellikle de iki bin sekiz yılından sonra emekli olan vatandaşımızın maaşı ise bin iki yüz lira civarında. Arada yedi yüz liranın üzerinde bir fark var. Aynı primi ödemiş, aynı güne sahip. İşte bununla ilgili olarak Ankara'da şu anda bir yasa çalışması var. Muhalefet partileri bunun artık Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na getirilerek yasalaşmasını istiyor, bekliyor. Ama seçim döneminde vatandaşın, emeklinin, işçinin, memurun kapısını çalan o milletin vekilleri, milletvekilleri daha önce Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na gelen intibak yasalarına hayır dediler. Şimdi önümüzdeki günlerde bu yasaya, bu yasa teklifine ne diyecekler çok merak ediyorum. Seçim döneminde kapısını çaldığım vatandaşının, emeklinin, işçinin, memurun lehine olan bir yasaya hayır mı diyecekler yoksa evet mi diyecekler? Ayıp, yazık, günah kardeşim. Oy dönemi, seçim döneminde geliyorsun vatandaştan utanmadan oy istiyorsun. Ankara'ya gidiyorsun, milletin bu vekili olduğun milletin sesini, bu çığlığını duymuyorsun. Emekli açlığa, yokluğa mahkum edilmiş, gırtlağına kadar borcun içerisinde ama sen bu emeklinin ne halini görüyorsun ne de sesini duyuyorsun. İntibak yasası iki bin yılından sonra emekli olan herkesi çok yakından ilgilendiriyor. İntibak yasası çıkması halinde bin iki yüz lira alan bir kişi bin dokuz yüz yetmiş beş lira maaş alacak. Evet, iki bin lira maaşı olan bir kişi üç bin beş yüz lira alacak. Evet, bu kadar fark var. Adına reform dediler. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bu yasayı çıkardılar. Emeklinin maaşını erittiler, erittiler, erittiler. yüzde yirmi sekize kadar aylık bağlama oranını, A B O'yu düşürdüler. Kısa adı A B O, aylık bağlama oranı.
Onun için iki bin sekizden sonra özellikle emekli olanların maaşları çok düşük. Bir kişi asgari ücretle çalışma hayatını tamamlayıp emekli olduysa bu vatandaşımız şu anda bin iki yüz bin üç yüz lira emekli maaşı alıyor. İşte bu nedenden dolayı emekli maaşı düşük. Göreceğiz bakalım ne yapacaklar. Evet, vatandaş nasıl geçinsin kardeşim? Çarşıda, pazarda, mutfakta yangın var. Emekli etin tadını unuttu. Emekli için et lüks oldu. Tavuk da lüks oldu. En ucuz tavuğun fiyatı yirmi lira olmuş arkadaş. yirmi lira. Nasıl alacak emekli? Emekli onu alsa o öbürünü alamıyor kardeşim. Yarı aç, yarı tok. Şimdi geliyoruz dul ve yetimlere. Borcu olan emeklilerimiz lütfen izlemeye devam etsinler. Borcu olan emeklilerimizle ilgili çok önemli bir açıklamam olacak. Bankaya borcunuz varsa çıkış yolunu hep birlikte anlatacağız, anlatmaya çalışacağız. Bakın, Türkiye'de yetmiş beş bin civarında sahte dul yetim maaşı alan olduğu tespit edildi. Sahte boşanmalar yaparak ölen annesi ya da babasından maaş alanlar var. Evet, bunlar Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından tek tek tespit edilmeye başlandı. Şikayetler üzerine S G K'nın müfettişleri, memurları bu kişilerin evlerine gidiyorlar. Bakıyorlar ki boşandıkları kişiyle aynı evde yaşıyor. Ve devlet ödemiş olduğu maaşların hepsini faiz ile beraber geri alıyor ve haklarında savcılığa suç duyurusunda bulunuyor. Yaklaşık yetmiş beş bin kişi bu devletten, bu milletin tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyorlar. Yazık, günah. Yapmayın etmeyin. Mahkemeye gidiyorlar. Biz boşandık diyorlar. Hakim boşuyor. Boşandıktan sonra gidiyor annesinden babasından işte kimden maaş kalmışsa onu almaya başlıyor. Ayıp, yazık, günah kardeşim. Yapmayın böyle şeyler. yetmiş beş bin kişiden bahsediyorum. beş kişi değil, yetmiş beş bin. Biliyorsunuz ilk kez Emekli T V açıkladı. Türkiye'de toplamda yedi yüz bin kişinin emekliliği iptal ediliyor. Sahte emekli yedi yüz bin. Çalışmadığı halde sigortalı gösterilmiş. Sigortalı gösterildiği şirketler batmış. Zaten bu iş için kurulmuş sahte şirketler. Devlete sigorta primlerini bu şirket ödemesi gerekirken ödememiş. yedi yüz bin. Toplamda devlet yirmi beş milyar dolar dolandırılmış arkadaş. yirmi beş milyar dolar. Sokaktaki çöpçünün, tüyü bitmemiş yetimin hakkı var o parada.
Evet, yetmiş beş bin dul yetim maaşı alan şu anda kıskaça alındı. Bunların hepsi tek tek tespit edilmeye başlandı. Geliyoruz borcu olan emeklilerimize. Biliyorsunuz emekli maaşları çok düşük olduğu için vatandaş eşinden dostundan para istiyor. O da bitince bankanın yolunu düş- O da bitince bankanın yolunu tutuyor ve kredi alıyor, kredi kartını kullanıyor, ek hesaptan para çekiyor, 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 çekiyor. Sonra dönmemeye başlıyor, çark duruyor, icralık oluyor, elinde nesi var nesi yok onlar da gidiyor. Peki bin üç yüz bin beş yüz lira maaş alan, iki bin liranın altında, üç bin liranın altında maaşı olan bir emeklinin çıkış yolu ne kardeşim? Nasıl kurtulacak? üç bin liranın altında maaşı olan bir kişi bu ülkede aç demektir. Bunu ben söylemiyorum. Rakamlar söylüyor, istatistikler söylüyor. Evet. Açlık sınırı iki bin üç yüz küsür lira. Yoksulluk sınırı dört bin küsür lira. Onun için üç bin liranın altında maaş alanlar dikkatli dinlesin. Bakın. Biz Emekli T V olarak şunu söylüyoruz. Diyoruz ki vatandaş bankaya borçlu. Gırtlağına kadar borcun içerisinde, mevcut şartlar içerisinde zaten ömrünün sonuna kadar bu borcu bitirmesi mümkün değil. Pek çok emeklimizin iki tane, üç tane kredi borcu var. Kirada oturuyorsa, fatura ödüyorsa zaten yaşayan bir ölü demektir. Biz de diyoruz ki gelin bankaya borcu olan emeklimize on asgari ücret tutarında, yani on çarpı asgari ücret toplamda toplamda yirmi üç bin küsür lirayı gelin emeklimize verelim. Eline de değil, bankaya olan borcunu kapatalım. on maaş avans veriyoruz emekliye. Emekli bankaya olan borcunu kapatacak. Devletimiz de bu parayı her ay emeklinin maaşından yüzde yirmi beş kesinti yaparak alacak. Bu paraya faiz yok. Zaten faiz olursa bankadan da devletin bir farkı kalmaz ki. Ömrünün sonuna kadar, öleceği güne kadar, kefenleneceği güne kadar taksit ödeyen emeklinin başka bir çıkış yolu yok. on maaş avans verilmediği sürece emeklilerimiz bankalardan kurtulamayacak. Gırtlağına kadar borcun içerisinde kardeşim emekli. Emekli zor nefes alıyor borçtan. Emeklilerimizin pek çoğu aldığı gün maaşını bitiriyor. Kredi kartı ödüyor, kredi ödüyor, fatura ödüyor. Eline beş lira para kalmıyor. Pek çok emeklimiz cebinde beş lira çay parası olmadığı için evinden çıkamıyor. Maalesef bu böyle, kusura bakmayın. Emeklilerimizin pek çoğu yaşayan bir ölü. Öleceği güne kadar kredi taksiti ödüyor kardeşim. Yazık, günah. Bu vatandaşımızın çıkış yolu on maaş avans, başka bir çıkış yolu yok. Kurtulamaz. Bu emekli inanın bana başka hiçbir şekilde bu bataklıktan çıkamaz.
Şu anda biz emekliyi bankaların kucağına atmışız. Git ne halin varsa gör demişiz. Şimdi Avrupa'da yaşayanlara bakıyoruz. Kardeşim devlet kira yardım yapıyor, sosyal yardım yapıyor. Eğitim bedava, sağlık bedava, emekli doktora gidiyor. Sen doktor farkı alıyorsun, eczaneye gidiyor, eczaneden ilaç farkı alıyorsun. Zaten üç kuruş para veriyorsun kardeşim, onu da bir cebine veriyorsun, diğer cebinden alıyorsun. Ya emekli bu ülkede gerçekten çok zor durumda, perişan, yokluk içerisinde. Emekli inanın bana torununun, çocuğunun cebine beş lira harçlık koyamıyor. Değerli izleyicilerimiz, bugün çok önemli haberleri vermeye devam ediyoruz. Bakın bugün ele alacağımız en önemli konulardan bir tanesi yirmi beş yıl evli kalan bir emeklinin emekli olmayan eşine emekli maaşı bağlanması konusunu ele alacağız. Evet, yirmi beş yıl evli olanlar lütfen bu yayınımızı sonuna kadar izlesinler. Bunun yanı sıra bayram ikramiyesi alan tüm emeklilerimizi de çok yakından ilgilendiren haberleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Ayrıca siz de maaşınızı bankadan çekiyorsanız promosyon ödemeleri ile ilgili çok önemli gelişmeler var. Bunları sizlere tek tek aktaracağız. iki bin yirmi itibariyle hangi banka emeklimize ne kadar promosyon ödemesi yapıyor? Tüm bu konuları ele almaya çalışacağız. Bunun yanı sıra dul ve yetim maaşı alanlarla iki bin yılından sonra emekli olan vatandaşlarımızın da bu yayınımızı sonuna kadar çok dikkatli bir şekilde izlemelerini rica ediyorum. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bakın emeklilere üç yıl önce promosyon ödemesi yapılmaya başlandı. Bankalar dediler ki üç yıl boyunca eğer maaşını benden alırsan ben sana şu kadar promosyon adı altında bir ödeme yapıyorum dedi. Şimdi iki bin yirmi itibariyle hangi banka emeklimize ne kadar para veriyor? Promosyona zam yaptılar mı, yapmadılar mı? Bunu hep birlikte şimdi değerlendiriyoruz. Bakın, Türkiye Ekonomi Bankası T E B, ilk okuyacağım banka T E B. Bakalım kaç para promosyon veriyor güncel iki bin yirmi. Emeklilerimize sekiz yüz elli lirayla bin lira arasında bir promosyon ödemesi yapıyor. Maaşınıza göre yüksek maaşı olanlara bin lira bir promosyon ödemesi yapıyor. Ayrıca Türkiye Ekonomi Bankası'na bir tanıdığınız emekliyi götürürseniz ve o bankadan maaşını almaya başlarsa kişi başı yüz lirada ek veriyor. Toplamda bin yüz lira promosyon alabilirsiniz. Türkiye Ekonomi Bankası'ndan, ayrıca Türkiye Ekonomi Bankası'ndan İki tane otomatik ödeme talimatı verirseniz bir yüz elli lira daha promosyon alma şansınız var. Devam ediyoruz. Sıradaki bankamız Q N B Finans Bank. Bakalım Q N B Finans Bank emeklimize ne kadar para veriyor? yedi yüz lirayla sekiz yüz lira arasında bir promosyon ödemesi yapıyor Q N B Finans Bank. Ayrıca bir yakınınızı Q N B Finans Bank'a götürürseniz de, yani emekli yakınınızı götürürseniz de ek olarak yüz yirmi beş lira bir ödeme yapıyor size. Devam edelim. Sıradaki bankalarımız Akbank, Denizbank, Şekerbank, İş Bankası ve İ N G Bank. Bu bankalar emeklilerimize maksimum dört yüz elli liraya kadar bir promosyon ödemesi yapıyor. Halk Bankası, Halk Bankası bin liranın altında emekli maaşı olanlara üç yüz lira, bin lira ile iki bin lira arasında emekli maaşı olana üç yüz yetmiş beş lira, iki bin liranın üzerinde emekli maaşı olana ise dört yüz elli lira bir promosyon ödemesi yapıyor. Sıradaki bankamız Vakıfbank. Vakıfbank bin liranın altında emekli maaşı olana üç yüz lira, bin lira ile iki bin lira arasında emekli maaşı olana üç yüz yetmiş beş lira, iki bin liranın üzerinde emekli maaşı olana ise dört yüz elli liralık bir promosyon ödemesi yapıyor. Sıradaki bankamız Ziraat Bankası. Ziraat Bankası bin liranın altında emekli maaşı olana Vakıfbank ve Halk Bankası gibi üç yüz lira, bin lirayla iki bin liranın arasında emekli maaşı olana üç yüz yetmiş beş lira, iki bin liranın üzerinde emekli maaşı olana ise dört yüz elli lira ödüyor. Diğer bankamız Fiba Bank. Fiba Bank emeklimize maaşına göre üç yüz otuz lirayla dört yüz on beş lira ve beş yüz lira bir promosyon ödemesi yapıyor. Yani bin liranın altındakilere üç yüz otuz lira, bin lirayla iki bin lira arasına dört yüz on beş lira, iki bin liranın üzerine beş yüz lira bir promosyon ödüyor. İş Bankası. İş Bankası da emeklimize dört yüz elli liraya varan oranda bir promosyon ödemesi yapıyor. Ayrıca bir tanıdığınızı İş Bankası'na getirirseniz elli lira bir promosyon alabilirsiniz. Denizbank. Denizbank'ta emeklimize dört yüz elli liraya kadar bir promosyon ödüyor. Tanıdığınız emekliyi getirirseniz yüz lirada promosyon ayrıca veriyor. Diğer bankamız İ N G Bank. Evet, İ N G Bank'ta dört yüz elli liraya varan bir promosyon ödemesi yapıyor. Ayrıca iki fatura otomatik ödeme talimatı verirseniz iki yüz elli lira, bir yakınını getirene de yüz elli lira bir promosyon ödemesi yapıyor. Ayrıca İ N G Bank'ın mobil uygulamasını, yani cep telefonunuza o bankanın mobil uygulamasını yükleyip kullanırsınız da elli lira ayrıca veriyor. Şimdi bakın, emekliye üç yıl önce ödenen bu promosyonlarla şu anki promosyonlar neredeyse aynı. Zam yok. Maalesef.
Aslında bunun adı emekli promosyonu falan değil, bunun adı emekli sadakası. Bankalar emeklilerimizle dalga geçiyorlar. Niye mi? Şimdi üç yıl boyunca maaşını bu bankadan alacaksın. Sana kredi veriyor, kredi kartını kullandırıyor, ek hesabı kullandırıyor, kullandırıyor, kullandırıyor. Adeta senin kanını emiyor. Sonra da adına promosyon diyor. Aslında adı emekli sadakası. Sana üç kuruş para veriyor. otuz altı ay boyunca bakın dört yüz lira maaş, özür dilerim dört yüz lira promosyon veren bir banka ayda size on bir on iki lira bir promosyon veriyor demektir. on bir on iki lira. Evet, bir çocuğun eline versen almaz bu parayı, beğenmez. Emekliyle onun için dalga geçiyorlar. Kusura bakmayın. Böyle bir şey olur mu ya? Kardeşim, çalışan memurlara üç bin liraya kadar promosyon ödüyor bu bankalar. Evet. Memurun parası para, emeklinin parası çöp sanki. Kardeşim, siz emekliyi insan yerine koyun, oturun bu bankalarla pazarlık yapın. on üç milyon emeklinin maaşı bankadan yatıyor mu? Yatıyor. Otur bankalara de ki kardeşim emekliye en az maaşı kadar promosyon vereceksin. Adam kaç para maaş alıyorsa o oran promosyon vereceksin diyeceksin. Bu pazarlığı yapmayan, kabul etmeyene de emekli maaşını keseceksin. O bankaya emeklilerin maaşını yatırmayacaksın. Gör bak ondan sonra neler yapıyorlar. Bankalar bu ülkede en çok para kazanan kurumlar, her yıl yüzde altmış, yüzde yetmiş kar ediyorlar. Kimin sırtından? Vatandaşın sırtından, emeklinin sırtından. Emekli açlığa, yokluğa mahkum edilmiş. Emekli perişan. Ondan sonra da emekli niye yüzü gülmüyor? Kardeşim emeklinin nasıl yüzü gülsün? Banka vuruyor, düşük maaş alıyor, açlık, yokluk içerisinde. Ne yapsın kardeşim emekli? Ne yapsın? Şimdi geliyoruz bayram ikramiyelerine. Bakın, bayram ikramiyeleri çok güzel bir uygulama. Emeği geçen herkesi tebrik ediyoruz. Bütün emeklilerimiz bin lira almamasına rağmen, özellikle özel bankalardan, özel sandıklardan emekli olanlar hiçbir para almamasına rağmen onların da para almasını bekliyoruz. Dul ve yetim maaşı alanlara bu zaten yedi yüz elli lira paylaştırılıyor. Bazıları iki yüz elli alıyor, bazıları beş yüz alıyor. Tamam, vatandaş ona da razı. Ama kardeşim bu ülkede en az resmi rakamlara göre yüzde yirmi enflasyon var. Bayram ikramiyesine en az enflasyon oranında zam yapılmadıktan sonra bu ikramiyenin de bir anlamı kalmıyor. Devlet büyüklerimiz ne diyor? Biz emeklinin maaşını enflasyona ezdirmiyoruz diyor, değil mi? Buyur kardeşim. Geçen yıl vermiş olduğum bin lira bu yıl sekiz yüz lira oldu. Çünkü yüzde yirmi enflasyon var. Biz de diyoruz ki gelin bayram ikramiyelerini bin iki yüz lira yapalım. Şu bir kere iki yüz elli lira, beş yüz lira bayram ikramiyesi olmaz kardeşim. Hepsini bin lira yapacağız.
bin iki yüz lira olacak bu zamla beraber. Bayram ikramiyesi almayan emekli de kalmayacak. Özel sandıklardan emekli olanlara niye kardeşim bayram ikramiyesi vermiyorsunuz? Onlar sigorta primi ödemedi mi? on yıldır özel sandıkların S G K'ya devredilmesiyle ilgili çalışma devam ediyor. on yıl. Kardeşim artık devredin, o vatandaş da hakkını alsın. Onun için bayram ikramiyelerinin artık enflasyon oranında zamlanması gerekiyor. Onu konuşma, bunu konuşma. Neyi konuşacağız kardeşim? Emekli yokluk, açlığa mahkum edilmiş, emekli perişan. Yapmayın etmeyin kardeşim. Yazık, günah. Şimdi geliyoruz günün en önemli konularından bir tanesine. Dul ve yetimler beni sonuna kadar lütfen dinlesinler. Önce yirmi beş yıl evli kalanların emeklilik konusuna geliyoruz. yirmi beş yıl evli kalanlar ama eşi emekli olacak. Yani karı koca diyelim, biri emekli diğeri değil. Bunların eşlerinin emekli edilmesiyle ilgili özellikle sosyal medyada konuşulan bir konu var. Şimdi bu konunun ne olduğunu önce konuşalım, çözüm yolunu da tek tek anlatalım. Bakın, Türkiye'de emekli almış olduğu emekli maaşıyla maalesef geçinemiyor. Bu bir doğru. Yüksek emekli maaşı alanlar çok az. Çok az. Emekli maaşı ortalaması son yapılan zamlarla beraber bin beş yüz elli lira. Bu bin beş yüz elli lirayla vatandaş zaten geçinemiyor. Ondan bankalara borçlu, eşinden dostundan para alıyor. Faturasını ödeyemiyor. Gırtlağına kadar borç içerisinde üzerine bir tane gömlek alamayan emeklilerimiz var. Bu bir gerçek. Şimdi sosyal medyada yirmi beş yıl emekli olan, yirmi beş yıl evli kalan kişilerin eşlerinin de emekli edileceği yönünde haberler çıktı. Biz de diyoruz ki, şunu söylüyoruz. Devletten hiçbir şekilde kimseyi bedavadan emekli etmez. Biz de diyoruz ki yirmi beş yıl evli olan emekli eşini gelin on yıl üç bin altı yüz günle emekli edelim, on yıl borçlandıralım. Yani üç bin altı yüz günlük prim ödesin, emekli olsun, en azından eve düşük de olsa bir maaş girsin, vatandaş geçinsin kardeşim. Bak formül bu. yirmi beş yıl evli. Koca emekli, karısı emekli değil. Karısına diyeceğiz ki on yıl boyunca seni borçlandırıyorum. on yıl geriye doğru. Nasıl yurt dışında yaşayanlara on yıl borçlanarak emeklilik hakkı varsa Türkiye'de de yirmi beş yıl evli kalmış olanlara gelin on yıl geriye doğru bir borçlandırma yapalım. Ve vatandaşımız düşük de olsa bir maaş alsın, geçinsin.
Kardeşim üç bin liranın altında emekli maaşı bu günümüz şartlarında açlık demektir. Bu formül tıpkı on maaş ikramiye gibi, borcu olanlara on maaş ikramiye avans verilmesi gibi Emekli T V tarafından artık dillendirilecek. yirmi beş yıl evli kal, emekliysen eşini de on yıl geriye doğru borçlandır. on yıllık primi öde, eşin düşük de olsa üç bin altı yüz günde emekli olsun. Al sana formül, al sana emeklinin sorununu çözmek. Yeter ki çözmek iste. Her yere para var, emekliye yok değil mi? E Y T'ye yok, emeklilikte yaşa takılana yok, dul ve yetime yok, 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 yok. Yeter ki yapmak iste, yapmak istersen para da bulursun, her şeyi bulursun kardeşim. Nasıl para yok? Her şeye para var ama emekliye para yok. Emekliye zam yapıldı. Bunun adı zam mı sadaka mı size soruyorum. Tıpkı bankaların yaptığı gibi emekliye promosyon veriyorlar ya, adına da emekli promosyonu diyorlar. Adı emekli sadakası kardeşim. Onun için yirmi beş yıl evli kalanların bu şekilde emekli edilmesi gerekiyor. Her yere para varsa emeklinin yirmi beş yıl evli kalmış emeklinin eşine de para var demektir. Şimdi bakın, devlet müteahhitleri kurtarmak için adım atıyor. Futbol kulüpleri, borç batağında olan futbol kulüplerini kurtarmak için adım atıyor ama emeklinin için atmıyor. Emeklinin eşi için atmıyor. Bunu kabul etmek mümkün değil. Kusura bakmasın kimse. Topçuya, popçuya, müteahhite para var, emekliye, emeklinin eşine para yok. Kaynak yok. Söze gelince kaynak yok. Şimdi bakın, dul ve yetim maaş alan vatandaşlarımızla ilgili çok ciddi bir durum var. Şu an Türkiye'de yetmiş beş bin kişinin sahte yollarla, yalan dolanla dul yetim maaşı aldığı tespit edilmiş durumda. Sahte boşanmalar yapıyorlar, aynı evde yaşamaya devam ediyorlar. Babalarından, annelerinden kalan maaşları alıyorlar. Bu insanlar Türkiye'de yetmiş beş bin kişi civarında olduğu düşünülüyor, tespit ediliyor. Tek tek bu paralar geri alınacak, haklarında da savcılığa suç duyurusunda bulunacak. Boşanmış, gitmiş mahkemeye demiş ki ben eşimden ayrılmak istiyorum. Hakim boşamış, annesinden babasından kalan maaşı almaya başlamışlar. Evet, yetmiş beş bin kişi. Bakın, Emekli T V geçtiğimiz günlerde açıkladı. Toplamda yedi yüz bin kişinin emekliliği iptal ediliyor. Neden? Sahte şirketlerden sigortalı gösterilmişler. Bu şirketler sigorta primlerini devlete ödememişler. Şimdi bunların hepsinin emeklilikleri yedi yüz bin kişi emeklilik maaşını iade edecek faiziyle beraber. Evet, şimdi yetmiş beş bin kişi dul yetim maaşı alanlar var. Sakın, sakın, sakın yasa dışı yollara tenezzül etmeyin. Sakın.